Arkadaşlarım ortalamalarla ilgili testler çözelim. Aritmetik ortalama ne demek arkadaşlarım? Kaç sayı toplanıyorsa 10 sayıyı toplayıp 10'a bölerseniz o sayıların aritmetik ortalamasını bulursunuz. Geometrik ortalamada ise birinci sayım x, ikinci sayım y olsun. İki sayı olduğu için karekök içerisinde x çarpı y bunların geometrik ortalamasını verir arkadaşlar. Eğer 3 sayı olursa hocam küp kök içinde 3 sayı diye küp kök içinde x çarpı y çarpı z bunların geometrik ortalamasıdır arkadaşlarım. İlk soruda sayılarının aritmetik ortalaması demek. Bunları toplayacağız arkadaşlarım. Kaça böleceğiz? 2'ye böleceğiz. Bu aritmetik ortalaması geometrik ortalamasından kaç fazladır? Geometrik ortalaması 2 sayı olduğu için karekök açtım. 3 artı kök 8 ile 3 eksi kök 8'i ne yapacağım? Çarpacağım arkadaşlar. Bu da geometrik ortalaması olacak. İçeride bir eşlenik çarpım görmekteyim arkadaşlarım. Kök dereceleri aynı diye bir kök açtım. 3 artı kök 8 ile 3 eksi kök 8'i çarptım. Bu iki kare farkı 3'ün karesi eksi kök 8'in karesi olur. Yani 9 eksi 8'den 1 gelir. Şurası 1 geliyor arkadaşlar. Kökten dışarı 1 diye çıkar. Diğer kökten de 1 diye çıkacak. Geometrik ortalaması 1 çıktı. Peki aritmetik ortalamasına bakalım arkadaşlarım. Aritmetik ortalamasında ise nasıl bir yorum yapabilirim arkadaşlar? Şurada şu bir tanesini inceleyeceğim. 4 kere 2 yazdım. 4 dışarıya arkadaşlar 2 diye çıktı. Biliyorsunuz ki bu bir Descartes. Descartes'in farzları neydi arkadaşlar? İç içe 2 kök olacak. İkincinin önünde 2 olacak. Bu kökün içindeki sayıyı öyle bir çarpanlarına ayıracaktık ki çarpınca 2'yi toplayınca ise burayı verecekti. Yani 2 artı 1 3'ü verdi. O zaman bunun çözümü ne oluyordu? Kök 2 artıysa artı kök 1. Kök 1 1'dir. Diğeri ise aynı şekilde şu da arkadaşlar ne çıkar? Kök 2 eksi 1 çıkar Descartes kuralından. Dolayısıyla kök 2 artı 1 artı kök 2 eksi 1 bölü 2 yazdığınızda 2 kök 2 bölü 2'den cevabınız kök 2 çıkacaktır. Aritmetik ortalaması. Arkadaşlar aritmetik ortalaması kök 2, geometrik ortalaması 1. Ne kadar fazla? Kök 2'den 1'i çıkararak bulabilirsiniz. Cevap D şıkkı çıkar. Bir diğer sorumuz arkadaşlar. 4 ve x sayılarının aritmetik ortalaması geometrik ortalamasından 1 bölü 2 fazlaymış. 4 ve x sayısı 2 tane. 2 sayıyı toplayıp 2'ye bölersem bu aritmetik ortalama. Arkadaşlarım 4 ve x sayısı 2 tane olduğu için karekök içerisinde 4 ile x'i çarparsanız bu da geometrik ortalamadır. Peki bize ne demiş? Aritmetik ortalaması yani 4 artı x bölü 2 fazlaymış geometrik ortalamasından 4x'ten ne kadar? 1 bölü 2 fazlaymış. Böyle bir denklem verildi arkadaşlarım. Bu denklemde hemen payda eşitlersek arkadaşlarım 4 artı x eksi 2 tane kök 4x bölü 2 eşittir 1 bölü 2 yazdık. 2'ler gitsin. 4 dışarıya 2 diye çıksın. O zaman burası 2 kere 2'den 4 artı x eksi burası 4 kök x olur. O da eşittir 1 yazarsınız. Buradan sonra arkadaşlar ne yapabilirsiniz? 1'i bu tarafa attığınızda 3 artı x eksi 4 kök x eşittir 0 çıkar. Kök x'e t derseniz karesini alırsanız x t kare olur. Yani t kare eksi 4t artı 3 eşittir 0 gibi bir ikinci dereceden denklem bulursunuz. Arkadaşlar bunu t'ye t, 3'ü de eksi 3 çarpı eksi 1 yazabilirsiniz. Buradan t'yi 3 ve t'yi 1 bulursunuz. T kimdi arkadaşlarım? Kök x'ti. Kök x'i bir 3 buldunuz. Kök x'i bir de ne buldunuz? 1 buldunuz. Her tarafın karesini alırsanız kök x ya artı 9 ya eksi 9 olabilir. Hangisi olabilir? B şıkkı olabilir dediniz. A ile C sayılarının aritmetik ortalaması 25. Yani A artı C bölü 2 25. İçler dışlardan A artı C 50 çıkar. B artı C sayılarının aritmetik ortalaması 15. İçler dışlardan B artı C 30 çıkar. A ile B'nin geometrik ortalaması kök içinde A çarpı B kaçmış? Kök 30. Her tarafın karesini aldığınızda A çarpı B ne çıkacakmış? 30 çıkacakmış. Peki arkadaşlarım buradan ne yapılabilir? Hemen bakalım. Bu denklemle arkadaşlarım taraf tarafa çıkaracağım. Eksiyle çarpıyorum. Taraf tarafa topluyorum. Artı C eksi C'yi götürüyor. A eksi B 50'den 30 çıkardık. 20 kaldı. Peki. <coughs> Pardon arkadaşlar. Herkes biliyor ki bunun adı iki kare toplamı diye bir açılım yoktur. Tam kare içerisinde aranır sloganıyla. Her iki tarafın karesini aldığımda birincinin karesi birinci ile ikincinin iki katı artı ikincinin karesi o da eşittir 400 yazdım. A çarpı B gördüğüm yere 30 yazıyorum. 2 kere eksi 30 eksi 60 olur. Eksi 60'ı bu tarafa davet ettiğimde A kare artı B kare 460 bulunur arkadaşlar. Peki cevabım A şıkkında oldu.
5 sayının aritmetik ortalaması demek. 5 sayının toplamı bölü 5 demek arkadaşlar x'miş. Sayıların her biri x bölü 3 kadar azaltılırsa 5 sayı toplamda 5 kere x bölü 3 kadar azalır. Yani 5 sayının toplamı eksi 5x bölü 3 kadar şu anda eder toplamları arkadaşlar. Oluşan yeni sayının aritmetik ortalaması yine 5 sayı arkadaşlar. 5'e bölerek aritmetik ortalamasını bulabilirsiniz. O da eşittir 14 oluyormuş. Buradan 5 sayının toplamı 5x içler dışlardan şuraya 5x yazdığınızda 5x eksi 5x bölü 3 bölü 5 o da eşittir 14 eşitliğini çözmeniz gerekir. 3 kere 5 15, 15'ten 5 çıkarın. 10x bölü 3 paydasında 5 var, o da eşittir 14 dediniz. Bununla bu gitti 2, 2 ile 14 gider 7. İçler dışlardan x eşittir 7 kere 3'ten 21 elde edilir. Bir başka soru. A ile B sayılarının aritmetik ortalaması 10'muş. Yani toplayıp kaça böleceğim arkadaşlarım? 2'ye 10 çıkacak. Peki A ile geometrik ortalaması 3 kök 2, B ile geometrik ortalaması 4 kök 5 olan sayı. O sayıyı tanımıyorum, x dedim. Geometrik ortalama arkadaşlarım A ile bu sayı 2 tane olduğu için karekök içerisinde A çarpı x olur. 3 kök 2'ymiş. B ile arkadaşlar aynı şekilde geometrik ortalaması kaçmış? 4 kök 5'miş. Böyle bulduk. Buradan arkadaşlar ne yapılabilir? Bakalım. Bunlar oranlanabilir. Başka ne yapılabilir? Evet, her iki tarafın bir karesini alalım. İki denklemde de. Her iki tarafın karesini alacağım. Kare kökü götürsün. A çarpı x eşittir. 3'ün karesi 9, kök 2'nin karesi 2. 9 kere 2'den 18 oldu. Ve A gördüğüm yere 18 bölü x yazabilirim. Arkadaşlarım buradan kök gider. B çarpı x eşittir. 16 kere 5'ten 80 olur. B gördüğüm yere de 80 bölü x yazabilirim arkadaşlar. Buradan ne yapılabilir? Bakalım. Evet. A artı B bölü 2 ya da A artı B eşittir 20 diye bir denklem verilmiş. Arkadaşlarım A gördüğünüz yere ne yazıyordunuz? 18 bölü x. B gördüğünüz yere 80 bölü x yazdınız. Eşittir 20 dediniz. Buradan 98 bölü x eşittir 20. X kere 20 eşittir 98. Her tarafı 2'ye bölerseniz 49 10x yapar. Yani 1x 49 bölü 10'dan 4,9 olur arkadaşlar.
Sayıların geometrik ortalaması aritmetik ortalamasına eşit olduğuna göre demiş. Sayıların geometrik ortalaması bir kök aç, sayıları kök içinde çarp. Arkadaşlarım niye ikinci dereceden kök açtınız? İki sayı var diye. Bunlar gitti. Geometrik ortalamam 1'miş. Peki. Aritmetik ortalamaları geometrik ortalamasına eşitse yani 1'e eşit olacak. Aritmetikte ne yapıyorduk? Topluyorduk. Kaç sayı topladık? 2. 2'ye bölüyorduk. Arkadaşlar içler dışlardan 2 eşittir. 3x artı 1 bölü 3x olur. Buradan ne yapabilirsiniz? X'e 1 bölü 3 değeri verirseniz şuraya 1 bölü 3 verin. 1 bölü 3 çarpı 3 olur. Şöyle 3x, x gördüğüm yere 1 bölü 3 yazdım. 1 çıktı. Artı 1 bölü 3, x gördüğüm yere 1 bölü 3 yazdım. Ters çevirip çarptım. 1 bölü 3 çarpı 3 bölü 1 olur. Burada 1 gelir. 1 1 daha 2 sağlar. Yani cevap B şıkkı olur. Arkadaşlar aritmetik ve geometrikle ilgili böyle 6 soru anlattık. Bunlar önemli. Bir değinelim dedik arkadaşlarım. Aritmetik ve geometrik ortalama ile ilgili böyle sorular çıkabilir.